Günahkar bir çay yangını bu bütün dünya günahkar. Eller günahkar, diller günahkar. Bir çay yangını bu bütün dünya günahkar. Masum değiliz hiçbirimiz, masum değiliz hiçbirimiz.
Merhaba chat. Merhaba.
Ayakta kalan
Amına koyayım, atamadım şu an.
Yine
Gerçek hayatta
Esas var ya, elbise alıyoruz. Beymen'e gidiyoruz. Bir tane, iki tane tişört alıyoruz. Bir bakıyorum o o o o geldi, hesap geldi iki yüz üç yüz. Ne? Bu neci?
Baba şu an canlı yayındayız. Edit de değil bu ya. Annem de mikrofonu çekiyor. Mehmet yapma.
Bu ne lan? Oğlum kurabiyeymiş. Kurabiye.
Abi dört kilo sıçtı sandım ya.
Bu kadar yapmış olamaz.
Oğlum çok korktum.
Yandan göster.
Kalkarsan ananı sikerim Burak.
Ayakta kalan son.
Kalkma kalkma kalkma. Aferin Burak. Aferin Burak.
Ah, kameram bozuldu.
Aferin sana.
Orospu çocuk tek bu kız orada basmaktı. Bak yemin ederim. Başka hiç kim. Ver ver.
Olacaksın lan, göreceksin bak.
Böyle.
Joe Biden geldi arkada.
Aha Joe Will Smith var, Will Smith.
Snoop Dogg geldi. Snoop Dogg geldi amına koyayım. Şaka lan lan lan.
Durun durun durun. Bak bu yüzden gidemiyoruz Amerika'ya. Amına koyduk. Bir durun ya.
Yarrak ya. Ananı sikeyim kanka, bir tane daha var.
Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına yakalanmayın.
Dur, var mı para? Bir tane daha attım oğlum, bir tane daha attım.
Ulan bir daha attı sandım klip işte.
Nasıl ya?
Abi klipte bir tane daha attım diye bağırıyor ya. Bir tane daha attı sandım. Chat'e nasıl bakıyorum var ya.
Bir de Tolga sanıyor. Ben yem olarak kullanmazdım. Konuşuyor şimdi. Ben böyle.
Anne ne oluyor lan? Oğlum çok kötü yaptı ya.
Ya sen... Yani o derece yani.
O derece amına.
Öyle mi yaptı, ben mi yazdım?
Etrafta bir şeyler dönüyordu. Yani o derece.
Korktum.
Yaşıtlarım sevgililerini kaldırıp indiriyor. Ben burada neyi kaldırıp indiriyorum acaba? Sabah Recep Tayyip Erdoğan, akşam Kemal Kılıçdaroğlu. Bu nasıl hayat? <laughs> Bu nasıl hayat?
Tower defense yapacağız. Ali!
Ne?
Ananı sikeyim. Kanka o Xerath o <laughs> Xerath oradan nereden çıktı?
Ayberk kalkamıyor.
<laughs>
Kamerayı sikiyoruz bize. Yapma yapma.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ayberk bir düş. Ayberk düş, kendini sonra yeri kaldır. Öyle kalkamazsın.
Düşemem.
Bu videoyu izleyenler abone olursa bugün içinde beş bin abone oluruz. Azıcık bile sizi güldürebildiysem desteğinizi esirgemeyin benden.
Tabi izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Geldi site.
Mermi var ki yemek yiyelim.
Adam kaldırdı lan.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Burak ananı çatı çatı sikeyim götünden amına koyayım ya.
Ananı yiyeyim, ben çok kötüyüm.
Ya ben bu konularda şanssızım hep. Bak Erdoğan falan denk gelir. Bismillah lan oğlum, umarım iyi biri çıkar ya. Git artık lan, git git, istemiyoruz seni ya. Yeter, yirmi sene olmuş be. Bırak düş artık yakamdan, ne olur git ya. Biraz da başkaları kardeş yönetsin biraz da ya. Her yerde sen sabah sen akşam sen televizyon.
Yazarım yani.
Böyle de boşluk oldu değil mi yani?
İnsan bir de Discord'dan ya.
Sen kime atıyorsun lan?
Kanka bir şey. Malın hareketleri gördünüz mü?
Mal ne demek ya, malın ne demek amına koyayım.
Böyle falan yapıyor amına koyayım. Böyle ağzımı
Amına öl lan! Lan nasıl yemedi ulti? Sikerim abi böyle. Amını siktimin oyunu nasıl yemedin ultiyi amcık? Yemesi lazım ultiyi kanka. Sikerim bak seni ha şimdi Bekir.
Galiba lan. Reyna diş galiba, dikkat edin.
Sent var. Sende ulti attım. Sende ulti attım. Ne?
Allah hadi biz biz
güzel.
Neş alamayız. Hayır çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok Tamam al amını. Tamam lan. Smite'ım yok amını koyayım.
Güçlüyüm.
Karşının nasıl smite yok?
Aldık aldık aldık.
Lux var adamlarda. Orospu çocuğu!
Gir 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 Hakan.
Gelir e, evine kırk dokuz tane roketimiz var. Roketlerim seni. Ananı sikeyim, kendim attım. <laughs> Kafası Kur'an yırtan kıza döndün orospu çocuğu. Kur'an yırtan kıza döndün. Bak bak tipe bak bak. Bak.
Of bu çok iyi Bob Marley. Of bu çok iyi Bob Marley.
E ben de Messi.
Bob Marley şey olan biliyorsun değil mi?
Sen attın.
Sağda.
Körüm Sami.
Bana vuruyor. Bana vurdular geldiler.
Ne yapıyor bu orospu çocuğu ya?
Uçuyorum. Manyak amına koyayım ya.
Gitsin bakalım kolaysa öyle. Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi.
Ya ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi.